Dostlar herkese hello. Yeni bir mini basketbol videosuyla karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Video bayağı izleniyor. Bu bayağı beni mutlu ediyor. Bir rica etsem bir abone olsanız, şöyle bir like atsanız daha da hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Hadi gelin. Yavaştan geçelim oyuna. Şunu alayım. Uf, spordan geldim, aşırı yorgunum. Ama sizi yine de videosuz bırakmıyorum. Çok kötü oynadım ya. Uf. Nice. Tüh ya. Alamadık. Neyse, sağlık olsun. Geç. Demir Ligi'ne yükseldik. Ödülleri topla abi. Ne çıktı bakalım. İşte iş yapmayan elemanlar geldi. Ödülü topla. Günlük fırsatlar. Evet. Ücretsiz ödüller Williams. Bu adamlar pek iş yapmaz ya bu adamlar. Abi çok pahalı ya. Yemin ederim var ya, aşırı pahalı ya. Hani normal bir pahalılık değil bu. Yok kardeş, almayacağım, kalsın. Mini futbola şey gelmişti. Şey ödülü. Yeni bir turnuva ödülü. Burada hiçbir şey yok. Şuna bak, verdiği giriş bedeli 100.000. 100.000'e All Star Cup kazanıyorsun. Gereksiz abi. Yemin ederim gereksiz. Holiday Showdown gelmiş. Oynayalım bakalım. Isla geldi. İnşallah kırmızı değildir o da. Geçmiş olsun.
Kardeşim Shorty. Harika. Uf. Volt. Harika abi.
Ha, bu da bitmiş. Çamaşır da bitmiş. Ama öylesine bu tamam. Detaylı bir alım falan hiçbir şey yapma.
Nice. Üçlük Michel.
Baksana bir. Sadece boşluklara titretme. Sonra böyle çek çek tamam yani. Öyle gelme.
Geç yaptık savunmayı. Nice. Kardeşim benim be, olmadı. Shorty o kısacık boyuyla resmen takımını taşıdı. İnanılır gibi değil. Helal be aslanıma. Arkadaşlar seri seri üçlük atıyoruz şansımıza. Top yukarıda bas. Nice. Yedik ki. Ne? Uf, yediğim bloğa bak ya. Kral blok yediysek üçlük atarız. Atarız. Konuşamadım. Nice. Her yerden üçlük atıyorum abi. Her yerden. Nice.
Orta sahadan atamadım. Güzeldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yerden şakasız üçlük attım. Nice. Abi harika. Şu oyunu seviyorum işte abi. Şu basketbola bayılıyorum ya. Yemin ederim şu basketbola bayılıyorum ya. Abi ligde de ikinci sıraya yerleştik. Temiz. Dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Herkese goodbye.